Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün hafiften kırmızı bir gün arkadaşlar. Kırmızı bir günde gene buradayız. Yani çok büyük bir kırmızı, yoğun bir kırmızı da değiliz ama ufak ufak toparlanıyoruz diyelim. Ufak ufak toparlandığımız böyle hafif böyle kırmızı da sayılmaz ama pembemsi bir gündeyiz arkadaşlar. Bugün en büyük kripto paracıların en büyük gündemi Türkiye'de erişim engeline takılan elli sekiz tane borsa. Şimdi elli sekiz tane borsa kaldıraçlı işlem yapıyorlar. Devletimiz de diyor ki kaldıraçlı işlem Türkiye'de yasak. Türkiye'de kaldıraçlı işleme ben izin vermiyorum, yapamazsınız. Yok ben illa kaldıraçlı işlem yapacağım diyorsanız arkadaşlar Türkçe yapamazsınız. Hani ben Türkiye pazarına değil de globale, tüm dünyaya yapıyorum bu işlemi, bu kaldıraçlı hizmeti tüm dünyaya veriyorum diyorsanız dünya diliyle yapın. Nedir dünya dili? İngilizce, işte Almancası, Fransızcası. Türkçemiz ne yazık ki dünya dili olarak görülmüyor. Dünya ortak dillerinden bir tanesiyle yaparsınız <clears throat> bunu dedi ve işte M E X C ve arkadaşları diyelim, hani Huobi borsası, diğer borsalar olsun, Türkçe kaldıraçlı işleme devam edince erişim engelleri geldi. Uygulamadan bakıyoruz. Uygulamada hala Türkçe olarak devam ediyor kaldıraçlı işlem. En son M E X C yöneticileriyle konuştuğumda bir şekilde anlaşacağız S P K ile tekrar açılacağız dedi. Ama e, olmaz yani, Türkçe yapamazsın. Ne yapacaksın? Bir güncelleme yapacaksın. E önce bir İngilizceye çevireceksin. Her şey İngilizce olacak. Diğer borsalar gibi, işte Bybit'teki gibi, ne bileyim Binance Global'deki gibi. Hani isim vererek konuşuyorum. Reklam olmasın sakın. Hani böyle bilin diye daha herkesin anlayacağı şekilde söyleyeyim. Yoksa benim o kadar büyük bir reklam potansiyelim yok zaten. Ee, nasıl Binance Global'de kaldıraçlı işlem açacaksınız, İngilizce açıyorsunuz. Gate nokta i o'da nasıl açıyorsanız İngilizce açıyorsunuz arkadaşlar. Bunda da M E X C'de de ve diğerlerinde de İngilizce yaparsanız bir sorun olmayacak gibi görülüyor. Bunlar Türkçe'de ısrar ettikleri için kapandılar arkadaşlar. Ama yani şimdi kapandılar derken işte M E X C nokta com nokta T R diyor mesela. com nokta T R yazmayıp da işte com bilmem ne başka uzantılar kendi sitesinde vardı. Şimdi aklımda değil. Onları yazdığınızda gene açılıyor. Cep telefonu uygulaması gene açılıyor yani. Bunlarda herhangi bir engel yok. M E X C borsası kapandı mı? Yok. Devam ediyor faaliyetlerine. Her yerde devam ediyor. Paramızı yatırabiliyor muyuz? Yatırıyorsunuz. Çekiyor musunuz? Çekiyorsunuz. O diğer kapananlara yatırabiliyor musunuz? Yatırabiliyorsunuz. Çekebiliyor musunuz? Çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki hocam bunlar güvenli mi? Güvensiz mi? Vallahi diğerleri ne kadar güvenliyse bunlar da o kadar güvenli. Kripto para borsası demek riskli varlık demek arkadaşlar. Yani hangi borsaya para yatırıyorsanız yatırın, Risk alıyorsunuz. Büyük bir risk taşıyorsunuz. Riski sevmem ben, işim garanti olsun diyen adamın kriptoda işi yok zaten arkadaşlar. Yani her an bir borsa kapıya kilit vurup gidebilir. Böyle de bir durumda var. S P K'ya lisanslı olanlarda da bu var. Nispeten daha düşük. Çok daha düşük nispeten. Ama her borsada böyle bir ihtimal var. Ne yapıyoruz güvenlik olarak? Farklı farklı borsalardan, özellikle lisanslı olan borsalardan farklı farklı borsalara portföyümüzü bölüyoruz. Asla bir borsayla çalışmıyoruz. Bugün bir başka haber daha düştü borsalarla alakalı. G T O borsası hacklendi şeklinde. Ve G T O borsası hacklendi deyince inanılmaz derecede bir baskı oluştu G T O borsasına. Herkes parasını çekmeye çalıştı. Aman G T O batıyor mu? Ne oluyor, ne bitiyor diye yalan oldu ortaya çıktı. Ama o arada panikle insanlar bayağı bir mal bozdu. Yani yüksek oranda mal bozdu. Fiyatın biraz da düşmesinin, o kırmızıya pembeye dönmemizin sebeplerinden bir tanesi de budur aslında. <coughs> İnsanlar panikle ellerindeki malları sattılar. Altcoin'lerini, Bitcoin'lerini sattılar ve parayı hemen çekmek için U S D T olarak çekiyorlar. U S D T olarak çekmek için herkes elindeki malı satınca fiyatlar da düştü. G T O asılsız olduğunu söyledi. Baktık hakikaten de asılsız. G T O'dan para çekebiliyor muyuz? Ben de bir miktar hani deneme amaçlı çektim. Sonra tekrar yatırdım falan. Bir sorun yok. G T O'da hiçbir sorun görünmüyor. M E X C'de de herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Her iki borsada da bir sorun yaşamadım. Ama yani, e, bazı şeyler için yemin edebilirim ya ama ispat edemem derler ya. Bu borsalar birbirlerini yiyorlar arkadaşlar. Benim anladığım, duyduğum, e, yemin ederim ama ispatlayamam. Bunları, e, bu elli sekiz tane borsayı böyle kapanmasına, erişim engeli olmasında G T O'nun adı geçiyor arkadaşlar. Hani sanki G T O şikayet etmiş gibi oldu. G T O biraz kötü adam gibi oldu burada. Ama şimdi G T O tarafı da hani şikayet etti demiyorum. Ettiyse de haklı. Çünkü G T O hizmetini İngilizce olarak veriyor arkadaşlar. Ama diğerleri Türkçe olarak veriyor. E, diyorlar ki ey S P K, bizi İngilizce yaptın, bize İngilizce yapın dedin. Evet, biz de İngilizce yaptık. Bize kurallara uyun dediniz. Biz de kurallara uyduk. E, o halde niye şimdi yani bu kurallara uymayanlar niye yani? Bizim suçumuz kurallara uymak mı yani falan gibi gibi böyle şeyler oldu. Onlar da işte M E X C hacklendi şeklinde bu sefer M E X C, şey G T O hacklendi, özür diliyorum. G T O hacklendi diye iftiralar attılar. Bu şeyler e, ikisi de bunların fil, ikisi de çok büyük borsa.
Bu borsalar bunlar. Birbirlerini şikayet ederken olan vatandaşı oluyor, olan bize oluyor. Buradan her iki borsada da benim çok yakın tanıdıklarım, çok yakın arkadaşlarım var. Bu ikisine de dostlarımıza parmak sallıyoruz. Akıllı olun diyoruz. Herkes ekmeğini peşinde, herkes işine baksın, gücüne baksın. Sizin aranızdaki olaylardan fiyatlar etkileniyor, piyasa etkileniyor, vatandaş kaybediyor. Sizin kendi müşterileriniz, kendi çalışanlarınız etkileniyor bu durumdan. Dediğim gibi hani hiçbir resmi, kağıtlı, belgeli değil arkadaşlar bu söylediklerimin. Ama işin arkası böyle oluyor arkadaşlar. Evet, piyasalar pembe dedik. Bu pembelik yeşilliğe döner mi? Umudumuz Trump dedik. Trump dün New York borsasının açılışına gitti ve açılışta aldı eline mikrofonu, konuşmaya başladı. Bitcoin'in yüz bin dolarını tebrik etti ve dedi ki kriptoda bu olanlar daha biz gelmeden bunlar oldu. Biz geldikten sonra asıl görün dedi. Kripto ile alakalı harika işler yapacağız dedi. Yani koskoca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın, President'ının ağzından duyuyoruz. Kriptoda harika işler yapacağız diye dedi. Ve bunun için de daha fazla elektriğe ihtiyacımız var dedi. Bakalım ne yapacak, nasıl elektrik bulacak? Nükleer santraller mi, enerjiler mi, ne yapacak? İnşallah dünyayı mahvetmez. Daha çok elektrik bulacağım diye. Biz kripto para yatırımcılar için gayet olumlu arkadaşlar. Aldık, bekliyoruz. Ey Trump, verdiğin sözleri tut. Bize bir söz vermiştin, tut o sözlerini. Sonra şey gibi yapma. Bizim İstanbul Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu, ki severim kendisini. Ne demişti Ekrem, Ekrem İmamoğlu? Verdiği vaatler sorulduğunda, mikrofon tutulduğunda ne demişti? Hatırlamıyorum ben öyle vaat verdiğimi demişti. Eyvah eyvah. Eğer Trump da öyle bir şey derse yandık arkadaşlar. Ben hatırlamıyorum derse ayvayı yedik. Tabii burada Ekrem İmamoğlu nezdinde bir şey söylemiyorum. Bütün siyasetçiler böyle. Ben hatırlamıyorum, ben görmedim, ben duymadım, ben bilmiyorum deyip işin içinden çıkabilir, sıyrılabilir. Evet, Trump'ın vaatlerinden bir tanesi de S E C Başkanı Gary Gensler'ın kovulmasıydı. S E C Başkanı Gary Gensler zaten kovulmayı beklemeden istifa edeceğini açıklamıştı. S E C tarafında şimdi komisyon üyesi seçimleri var arkadaşlar. Şimdi S E C Başkanı var, bir de komisyon var. Etrafındaki beyaz gömlek, beyaz yakalılar mı diyelim. Onlar var. Büyük abiler, ablalar var arkadaşlar. S E C kararını çok etkiliyor. S E C e, kriptoları geçen sene, ondan önceki sene mahveden kurumdu. Şimdi S E C komisyon üyesinde, e, üyelerinden Caroline Crenshaw isimli bir abla var arkadaşlar. Bu abla, Caroline abla tekrardan komisyon üyesi olsun mu, olmasın mı muhabbeti dönüyor.
Bu Caroline ablaya da Coinbase'in C E O'su Brian Armstrong demişti ki bu kadın kripto para düşmanı. Biz bunun tekrar seçilmesini istemiyoruz ve bu kadın tekrar seçilmesin diye de elimizden geleni yapacağız. Her şeyi yapacağız demişlerdi. Ve dün de bu Caroline ablanın seçimleri vardı arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla Caroline abla tekrar seçilecekti. Tekrar seçilecekti ve e, öyle bir olaylar karıştı ki çarşı karıştı arkadaşlar. S E C taraflarında millet birbirlerine girdi. Böyle bir ortalık bayağı bir curcunaya döndü. Ve e, dakikalar kala yani artık böyle saatler de değil yani. Artık oylama yapılacak o noktadayken oylama iptal edildi. E, ortalık karıştı. Bizim kriptocular ortalığı karıştırıyorlar arkadaşlar. Kriptocular biraz böyle heyecanlı oluyor. Böyle bir canlı oluyorlar. Böyle sert oluyorlar. Genç nesil diyelim artık onlara. Delikanlı oluyor. Kanları kaynıyor böyle. Deli deli akıyor. Caroline ab-, ablanın tekrar seçilmesine engel oldular arkadaşlar. Bakalım bir sonraki otu ve hani ileriye alıyoruz dediler. Bekle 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 bekle. Yeni oylama yapılmadı. Bilmiyorum nasıl olacak, ne yapılacak, ne edilecek. Caroline abla tekrar seçilecek mi, seçilmeyecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ama kriptocular istemediğinde ortalık karışıyor. Kriptocular baya baya bir hani Trump'tan aldıkları güçle yönetimi her yeri ele geçirmeye başladılar. Bunlar bizim için olumlu ama dünya için olumsuz şeyler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle de bir durum var. Şimdi bu S E C kripto paralara düşman. Amerika Birleşik Devletleri Sermaye Piyasası Kurulu. Bu Sermaye Piyasası Kurulu bir özerk arkadaşlar. Ama bunun da tabii ki de denetleyen kurumlar var. Üst komisyonlar var sevgili dostlar. Bir tane de kurumlardan bir tanesi de Finansal Hizmetler Komitesi diye bir kurum var. S E C'yi denetliyor. Ey S E C sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Bu tarafta da bir başkanlık seçimi vardı. O kurulda, yani S E C'yi denetleyen kurulda, üst kurulda, Yargıtay'da diyelim bir seçim oldu ve o seçimde de sevgili dostlar başkan olarak da French Hill geldi başa. French Hill kim sevgili dostlarım? Hani ne alaka falan. French Hill de benim gibi bir adam. Benim özelliğimle kripto para yatırımcısıyım ben. O da kripto para yatırımcısı. Yani S E C'yi denetleyen kurumun başına bir kripto para yatırımcısı geçti arkadaşlar. Hani haberiniz olsun. Sabrederseniz, beklerseniz uzun vadede kriptoda güzel kazançlar elde edeceksiniz. Uzun lafın sözü bu. Trump'ın açıklamaları, işte borsaların birbirlerini şikayet etmeleri, birbirlerine girmeleri, Trump'ın başkan olan Trump'ın kripto ile ilgili sözlerinden dolayı Times dergisinin Trump'ı yılın adamı seçmesi, hem seçimi kazanması hem de kriptodan dolayı. Ondan sonra S E C üyeleri, işte diğerleri, diğer gelen verilere baktığımızda arkadaşlar önümüzde güzel günler olacak gibi görülüyor. Tek sorun ne?
Tek sorun Türkiye nezdinde baktığımızda kripto para yatırımcılarının yüzde dört, dört nokta bir diyelim çeyreği sevgili dostlar son altı ayda kriptoya girmeleri. Son altı ayda kriptoya acayip derecede bir para aktı Türkiye'de. Bunu biraz daha globale yayalım, dünyaya yayalım. Dünyada da yüzde otuz üçü. Kripto, şu anki piyasadaki kripto yatırımcıların yüzde otuz üçü son altı ayda piyasaya girmiş. Daha önce hiç kripto para işiyle olmamış. Daha önce hiç kripto para hesabı olmamış. Daha önce Bitcoin'in sadece adını duymuş. Uzaktan öyle bir duymuş yani kripto diye bir şey var diye. Bunlar yeni geldi arkadaşlar ve bunları bir silkeleme yapmak gerekiyor. Bunların elinden biraz paraları almak gerekiyor. Bunlara öyle rahat rahat geldiniz, hadi zengin olacaksınız demeyecekler. Birazcık o yeni arkadaşlara sesleniyorum. Birazcık eski kurtlarla daha fazla sohbet edin. Daha fazla bir araya gelin. Onlar böyle yayın falan açıyorlarsa daha çok izleyin ki tecrübelerden nasiplenin. Adamların şu an gözü sizde. Çok fazla yeni gelen olduğu için arkadaşlar, dolayı yeni gelen çok fazla olduğu için şu an piyasayı yükseltemiyorlar, uçurup kaçıramıyorlar bir türlü. Çünkü bu adamlar kriptoya girdikleri gibi zengin olacaklar. Normal şartlarda nasıl olurdu? Piyasa giderdi, yükselir, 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 yükselir. En tepede yüksekken bu civciv arkadaşlar gelirdi. Eskiler de bu civcivlere satarlardı, piyasadan çıkardı. O yeni gelen civcivler ayı da uğraşsın dursunlar paralarını kurtarmak için de. Daha boğaya girmeden, yani güçlü bir boğa yaşamadan bunlar gelince, yeni arkadaşlar aramıza katılınca piyasada bir çok fazla para oldu. Çok fazla da baskı oluşmuş oldu. Bu arada söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Ne söylüyoruz? Anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi. Evet, göstergeler ne diyor arkadaşlar Bitcoin konusunda? Biraz da oradan gidelim. Toparlanıyor muyuz, uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz? M T kanal endeksi ve M A C D ikilisi sat vermiş arkadaşlar. Bu ikisinin sat vermesi hoş değil. M T kanal endeksi daha çok kısa vadede işlem yapanlar takip ederler. Kısa vadede bir geri çekilme geliyor diyor C C I. Ama momentumumuz kuvvetli, bu tarafta al diyor. Buradası, buradaki görüntü karışık. Ortalamada zaten nötr kalmış. Nötr, ben karışmıyorum demiş. Çıkmış işin içinden. Hareketli ortalamalar tarafında da güçlü al var. Herhangi bir problem yok. Hele ki doksan altı bin sekiz yüzün üzerinde olduğumuz müddetçe.
doksan altı bin sekiz yüzün üzerindeysek yön yukarı, e, üzerindeyiz arkadaşlar. Sorun yok. Şöyle bakıyoruz grafiğimizde en son bir buy sinyali geldi. Buy sinyalinden sonra çıktık, düştük, büyük çıktık, küçük düştük, büyük çıktık, küçük düştük, büyük çıktık, küçük düştük derken yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse bir problem görünmüyor. Hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor sevgili dostlar. Bu çıkışlar nasıl olmuş? Şöyle bir on iki saatliğe alalım. Geçmiş dönemlerimize bakalım. Dipten sevgili dostlar güzelce bir yükseliyoruz ve yataya bağlıyoruz. Güzelce yükseliyoruz, yataya bağlıyoruz. Güzelce yükseliyoruz, e, yataya bağlıyoruz. Normal yani hayatın akışında olan bir şey oluyor. Baktığımızda şimdi on iki saatlikte e, kanalımız vardı. Kanalın alt bandı, üst bandı, alt bandı, üst bandı, alt bandı. E baba artık yeter yani, çık artık üst banda dememiz gerekiyor. Yakın bir zamanda yüz dört binlere, yüz on binlere, yüz on ikilere gitmesini bekliyoruz. Öyle büyük bir problem görünmüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kısa vadede bak, daha da kısa vadede baktığımız zaman da alt desteğimizin sevgili dostlar, destek ta buralardan bunu hareket ettiriyoruz. Yukarı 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 yukarı. Bugünün desteği de doksan dokuz bin dört yüz elli olarak görülüyor. Bugün doksan dokuz bin dört yüz elliye kadar bir geri çekilme gelebilir. Bu geri çekilme alım fırsatıdır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunun daha altına inme ihtimali yüzde yirmi, yüzde on beş gibi ihtimaller vardır ama bunun altına ineceğini zannetmiyorum. Benim nezdimde doksan dokuz bin dört yüz elliye iner, yukarıya doğru bel verdiğinde dört saatlik bir yeşil kapattığınızda alırsınız. doksan dokuz dört yüz elliye indiğinde almayın. doksan dokuz dört yüz elliden yukarıya çentik attığında alın arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? doksan dokuz dört yüz elliye indi. İnmeye de devam etti. Buraya indiyse stop olmakta fayda var. Çünkü doksan beşe kadar iniyoruz demektir. Piyasada ana yön yüzde yetmiş, yüzde seksen yukarıdır arkadaşlar. Herhangi bir problem görmüyorum. Ama tabii ki de bir ihtimal vermek gerekirse de yüzde yirmi gibi bir ihtimalle de doksan dokuzun altına sarkabiliriz. Ne yapacağız? doksan dokuzun altına sarktığımızda kol keseceğiz. Piyasadan çıkabiliriz. Özellikle kaldıraçlı tarafı. Spot taraf için konuşuyorsanız, uzun vade için konuşuyorsanız, hocam ben altı ay, bir sene, üç ay, her üç aydan fazla gibi minimum üç ay tutacağım diyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. üç dört aylık bir süre içerisinde, altı aylık bir süre içerisinde ana yön yukarıdır arkadaşlar. Stop olun dediğim sadece kaldıraçlı işlemler tarafıdır.
Evet canlar, hala soruyorsunuz hocam Telegram'a gelemiyoruz diye. Yahu yahu arkadaşlar, kanalın altına linkleri koyuyoruz. Bakın Telegram kanalımız. Burada en üstte bakın yorum yüz seksen yedi yorum var. yüz seksen yedi yorumun en üstünde EkoKripto tarafından sabitlendi. Sabit en üstte arkadaşlar. Yorum bu. Telegram'a tıkladığınızda Telegram kanalımıza gelebiliyorsunuz. Gelirken kaç para veriyorsunuz Telegram kanalımıza? Ücretsiz arkadaşlar. Eko Kripto'nun vermiş olduğu tüm hizmetler ücretsiz. EkoKripto adına birisi sizden para isterse o ben değilim. Size özelden mesaj yapıp yazıp da X C Z, X bilmem ne Z, X H S, haşlı maşlı adını bir sanı duymadığınız bir coin öneriyor birisi varsa ve üzerinde EkoKripto resmi varsa, hatta benim sesim bile olsa ben değilim arkadaşlar. Haberiniz olsun, benim ne işim olur öyle abidik gubidik coinlerle. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günler yakın. Allah'a ısmarladık.